Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani pek bir şey yok konuşulacak açıkçası. Yani arkadaşlar bugün sizlere Speed City Simülatör oynayacağız. Oyuna dedim doğal sade olsun. Belki Kiwi Points falan reklamı yaparım orada. Değil mi? Çok şey yapmadım. Speed City. Hani arkadaşlar biliyorsunuz ben bu oyunda birçoğunuz bilmiyor ama ben bu oyunun nedense şu aralar bağımlısı oldum. Çok fena oynamaya başladım. Nedeninden birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Neredeyse 400 milyon speed kastım. Neredeyse 4 milyon steps kastım. Ve hani şu anda dana gibi ve tam 700 800 düz yuvarlak 800. Bir tanesinden 1 milyon veriyor. Hani öyle olunca oyuna devam edeyim falan dedim. Hani normalde gidecektim, yanlış şeye tıkladım. Hani çok fazla. Speed'im 6606. Yani konuşacak bir şey yok ama mekanikler çok zor oluyor. Arkadaşlar cidden çok zor oluyor mekanikler. Adam fişek gibi fırlıyor be. Ya neyse çok fazla... Ah yine bak. Şu bug'lardan da nefret ediyorum. Oyunda bayağı bir bug var. New code varmış, tamam. Yarış bu değil. Yarış nerede? Ah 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 ah. Hani kazanma ihtimalim düşük olsa da adamlar saniyede geçiyorlar. Bakalım şunda ne var mı? Ah, kanka. Şunu merak ediyorum. Sırf merakımdan bakıyorum. 89 değil. Hı. Kapatacağım direkt, güzel bir şey yok adamda zaten. Neyse hani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görüyorsunuz adam hani dokunduğun gibi adam ilerliyor.
Yok, kontrol cidden zor arkadaşlar. Harbiden zor. Hayır, en nefret ettiğim olay bu. Hani çok fazla yükseğe zıplıyor ve oyunda ayarlar yok. Yani şundan bir tane açacağım. Sırf eğlencesine ve bu. Yani bir trade falan gönderirlerse biri belki veririm. Yani al hadi. Al. Arkadaşlar hani konuşacak pek bir şey bulamıyorum nedense. Hani sıkılıyorum. Yine clean yok. Hop 1 milyonumu hani bilgisayardan olmayınca çok zor oluyor iş. Dakika geleceğim ben hemen. Hı, tamam, devam ediyormuş. Yani hani arkadaşlar bunu öf, bug'ları ben buluyorum ya. Cidden nasıl bulduğumu bilmiyorum. Şu 1 milyonluk yere gidip şundan nefret ediyorum. Bırakın oğlum beni ya. Arkadaşlar bir de şöyle yapacağım. Oğlum rahat bırakın beni. Çok hızlı olunca da böyle oluyor arkadaşlar. Hani yerinizde duramıyorsunuz. Ters gitsem de ters gidemiyorum. Ben gideceğim yere varamayacağım ya. Şuradan. Ve arkadaşlar hani şu şey çok fazla verdiği için ha. Hop. Şöyle bırakıyorum. Artık hani böyle bırakıp yapacağım. Ve hani milyonlarca bakın zaten. Şöyle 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 steps kazacağım. Tam şunu ayarlayıp şöyle diyelim. İşte öyle öyle kasacağım. Hani yolda belki bir şeyler olur falan filan falan filan demeyeceğim.
Aman hadi. Ben bir atayım atayım. Yani çok fazla hızlı bir şekilde katılabiliyorsunuz. Neleri var merak ediyorum. Hani bu oyunun iyi yanı 1 milyonluk yerlere geçebiliyorsunuz ve şu anda oyuna güncelleme gelseydi harika olurdu. Ben çok hızlı gelişirdim. O arkadaşlar ara sıra oyunun bug'ını bile bulabiliyorum. Bir hızlanıyorsunuz. Daha demin artık bakın görüyorsunuz. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Sadece gidip duruyor. Oha! Bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar oyun öldürttü beni. Oyun çok da izin vermiyor. Bakın arkadaşlar şu anda bırakacağım. Bakın hatta şimdiden bile görüyorum, hayvan gibi hani steps kasılıyor böyle. Hani böyle bir yarım saat 30 dakika falan bırakın. Bu çok fena gider. Hani bir saat yarım saat falan bırakın. Bakın hani ara sıra bug'lar bile oluşabiliyor. Bakın oyun beni öldürttü. Arkadaşlar çok zor oluyor iş. Hani çünkü gitmek aşırı zaman alıyor. Hani bakın yavaş yavaş oyunun sonunu bile görebiliyorsunuz ve aşırı hızlı gidiyorsunuz. Öleceğimi bildiğim için geri gidiyorum. Hani hız deli gibi. Hani 1B hızım olsa herhalde tek tek gidişte uçacağım. Bunun anlamını çözemedim ben. Bunun anlamını hiç anlayamıyorum. Arkadaşlar şu ne? Harbiden bilenlerin varsa yoruma yazsın. Hani bunu merak ediyorum. Geçince içinden geçiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Yani arkadaşlar bu arada burayı çoğunuz hatırlamıştır. Eski map. Hani iki çıkmadan önce bakın. Aşabilirim ben istersem de.
Arkadaşlar, cidden kontroller çok zor. Hani yani tutturamıyorsunuz. Yok, kontroller olmuyor. Kontroller hani sanki dünyanın en hızlı drift atıyorum gibi. Çok zor. Aşırı zor. Şu ağaç olmasaydı iyi bir de. Oyun bile bug'a giriyor. Hani çıldırıyor, diyor ki aga ne yapıyorsun? Hani neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.